Evet. Herkese selamünaleyküm dostlar. Aklıma geldi. Hemen dedim bir şöyle video yapayım, giderken muhabbet edelim. Şöyle bakayım nasıl oturuyorsunuz. Oturuş pozisyonunuz falan gayet güzel. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz kanalımız kapanmıştı. Tekrar açıldı. Şu an böyle ara ara video atmaya çalışıyorum. Bugün de A3 ile beraberiz. 2013 A3 ile beraberiz. Biraz A3 hakkında konuşuruz. Biraz otomobiller hakkında muhabbet ederiz yine. Ondan sonra ne oldu lan? Bir yerden ses geldi. Koltuktan geldi. Evet, Ramazan trafiğinde ilerlemeye çalışıyoruz. A3 benim bayağı hoşuma gitti bu arada. Yani işte şu direksiyon olması, Recaro koltuk, gündüz led falan filan var. Bayağı dolu opsiyonlu bir otomobil. Tabi yani bu otomobilin hakkı cam tavan olmasıydı. Ama maalesef işte bununla hem bunların hepsi olsun hem de cam tavan olsun olmuyor. Olan da fiyatı çok yüksek oluyor. İşte burada böyle sürüş modları falan filan var dostlar falan filan. <laughs> Ses sistemi bayağı güzel arabanın. İşte start stop'umuz var. Ondan sonra şu ekranı şöyle fıt yapıp içeri alabiliyorsunuz. Herhalde bu uzun yolda falan göz almasın falan diye mi artık bilmiyorum da. Gereksiz bir özellik bence. Ama artistik duruyor. Ondan sonra şu koltuklar falan bayağı hoşuma gidiyor. Şu Audi'nin şu tasarımı, işte buradan sesi yönetmek vesaire falan. Bayağı güzel işler. Yakıt performans otomobili. Yakıtı falan bayağı iyi. Yani ben işte 6-5'lere, 7'lere, uzun yolda falan 5'e falan, bu 5.5'a falan düşer. Böyle 500 liralık mazot atıp bir hafta geziyorum yani bu otomobille. Görseli falan iyi. Bence Golf'ten falan yakışıklı bir otomobil. Yani en azından daha pahalı ve zengin işi duruyor yani. Öyle söyleyeyim. Hani Golf, Golf Golf'tür yani, anladınız mı? Hani böyle ağır falan yapılı olmadığı sürece. Ama Audi yapsanız da yapmasanız da Audi her zaman Audi'dir. İnsanların algısında Audi çünkü lüks sınıfta bir otomobil. Mesela Volkswagen'de de Passat dediğiniz zaman lüks oluyor. Ama Audi'de öyle bir şey yok. Audi A1 bile olsa "Aa, Audi'nin mi var?" oluyor.
Şu ekran falan benim bayağı hoşuma gidiyor. İşte şurada böyle değişik sürüş modları, azaltılmış gösterge vesaire. İşte ne yazıyor? Dijital verimlilik programı diyor. Bu verimlilik programını kullanırken Aventador kullanıyormuş gibi bir sürü orada yazılar var. Siz göremiyorsunuz şu an tabii bunu. Şöyle yapayım ben. Şu dijital göstergeyi daha çok seviyorum. Oturuş pozisyonu falan bayağı güzel ama çok alçakta olduğunu söyleyemem. Çok spor bir hava verdiğini söyleyemem oturuş pozisyonunun. Klasik bir VAG grubu kullanıyormuşsunuz gibi. Bu oturuşu en çok, yani en severek yakaladığım şeylerden biri benim Scirocco. Şimdi de böyle bir ticarete gitmiştim, oradan geliyorum. Bir tane E60 vardı. İşte ilanda yazıyor araba işte şöyle şöyle böyle böyle. İşte bir parça iki parça söktak falan da söktak muhabbetini geç yani. O zaten kafadan olduğu için arabanın kaput çamurluk değişen say. Hatta diğer parçayı da söktak say yani. Anladınız mı? Hani iki parça değişen bir söktak olsun hadi. Ön üç parça diye kabul ettim. Abi gittim, muhabbet ediyoruz. Çocuk yazmamış. Kaza yaptım işte. Airbag değişti. Airbagler değişti. Şu değişti. Her yerden kablolar sarkıyor. Ondan sonra arabanın kafa ayarı falan filan hiçbir şey yok. Haşat. Ondan sonra farların arasını 4 tane parmak girer. Ya bilmiyorum yani. Sonra da sorsan diyorlar ki benim arabam çok güzel, motoru çok iyi ya bu arabanın işte falan. Baba motoru iyi olsa ne olur ya? İyi olsa ne olur ya? Zaten eninde sonunda arıza verecek yani bu BMW arabası da. Yani bilmiyorum böyle tezgah ya, gerçi esnaf değil de böyle birine araba göstermekten bilmiyorum ben utanırdım yani. Beni az çok tanıyorsunuz.
Yeniden oluşturuldu.
Ne oldu? Navigasyon da devam ediyor arkada. Yani bilmiyorum ya, böyle araba satmak iyi değil. Vallahi biz bu şekilde araba satamıyoruz, bilmiyorum. Yani ben satacağım arabaya yemin ederim satacağım araba gözüme güzel gelsin diye arabayı 2 gün sonra verecektim Megane'ı. Gittim komple cam filmi yaptım abi. Yani sırf araba böyle satarken noterin önünde güzel gözüksün. Yani arabayı verirken adam böyle arabayı güzel görsün diye. Yani bir gün öncesinden içinin dışının detailingini kendim yaptım. Yani koltuklarını, göğsünü, arabanın her yerini sıfır gibi teslim ettim. Zaten arabanın herhangi bir bakımla ilgili veya bir şeye ihtiyacı varsa eski videolarımdan bilirsiniz. Onları paylaşıyordum. Instagram'ımda falan da. Arabada ne eksik varsa her şeyi yapıyorum abi. En ince ayrıntısına kadar. Yağ suyu falan söylemiyorum yani. O şekilde ertesi zaman alıcıya teslim ediyorum. Çünkü ben bu arabayı satarken aynı zamanda biniyorum da yani. Benim de başıma bir şey gelebilir.
Neyse, A3 havalı otomobil ha. Yani böyle ablalar falan da bakıyor yani. Biliyorsunuz böyle kadınlar severler yani. İşte Mini Cooper'dı, A3'tü, oydu buydu falan. Arabada zengin işi yani, şöyle söyleyeyim genç arkadaşlara, hem diyorsa ben hem buna bineceğim hem ailem de binecek diyorsa eğer, yani bu otomobille kimin yanına giderseniz gidin arkadaşlar, yani böyle havalı olur, onu söyleyeyim. Aa, Audi almış derler yani. Onun dışında kendiniz yapmaya falan kalksanız çok çılgın yapılabilen bir otomobil. Yani jantını, lastiğini koy falan, S-Line, S-Line, RS muhabbetlerine güzel bir otomobil yani. Ben Leon'a falan karşı da tercih ederim diyeceğim de bence Leon'la kıyaslanamaz bir otomobil. Malzeme kalitesi olarak vesaire. Çünkü 2013 mü? 2015'ti ya. 2015 bir Leon'a gittim. BMW'ye biniyordum o sıra F30'dan sonra. Geçenlerde. Yani arabanın içine oturdum yani. Hadi neyse hani burada bir şekil var bunun. İçeriden çıkıyor falan, işte burada sürüş modları bilmem ne falan. Abi bu geniş ekran olmayan en küçük ekran olan Leon'lar var ya. Ya inanamazsın ya. Abi biz aptalız değil mi birader? Sen bir tek sen zekisin ya. Bir tek sen zekisin. Neyse şimdi sinirlenmeyeyim. Oruç oruç niyetli niyetli. Ya Leon'dan falan güzel ya. Kesinlikle yani. Hani ben bilmiyorum. Bu arabayı çok sevdim yani. Bu arabayı çok seviyorum. Zaten çok böyle problem yaratabilecek bir otomobilde değil. 1.6 düz motor. Güzel de yürüyor bu arada ha, onu söyleyeyim yani. Araba güzel gidiyor. Sessiz bu arada. Dizel olarak sessiz çalışıyor. Çok sesli çalıştığını söyleyemem. Tabii bu aracın bakımlı olmasına vesaire falan filan ona göre de değişir. Bak bugün sinirli değilim. Çok sinirli değilim bugün. Trafikteyim ama olsun. Şu start stop'u kapatalım. Hiç sevmiyorum. Ramazan'ı yarıladık. Bugün herhalde Ramazan'ın kaçıncı, 9. günü olması lazım. Şimdi buradan gideceğiz. Ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Audi'nin herhalde bir müşterisi gelecek. Arabaya bakmak isteyen birisi vardı. Ama ona telefonda söylediğim yani rakamı söyleyeceğim. Eğer uymuyorsa hiç gelip benim niyetli niyetli vaktimi almasın. Kendisi de yorulmasın. Bu trafikte tekrar eve geri dönmesin. Ben de belki bir saat kala falan şöyle antrenmana giderim. Gerçi 16.42. Benim 5'i çeyrek geçe falan 20 geçe işlerimi bitirmiş olmam lazım. Malzeme kalitesi falan da güzel arkadaşlar. Böyle ayna, ısıtmalı ayna varmış. Bak şu an fark ettim. Ondan sonra ses muhabbetlerini şuradan ayarlıyoruz. İşte buradan menüde medya. Bak ses sistemi başarılı arabanın ha. Az önce söyledim mi bilmiyorum. Ses sistemi bayağı güzel. Ondan sonracıma şöyle radyo var.
Telif yeriz belki. O yüzden şöyle basit bir ekran ama güzel, bak söyleyeyim yani. Neyse, telife düşmesin. Burada navigasyonumuz var. Burada medya tuşları var işte. Basıyorsun, seçiyorsun, meçiyorsun. Şuradan müzik tonlarını ayarlıyorsun. Şöyle. Tizler, baslar, sistemler. Gala muhabbeti ne acaba? Bunu bilmiyorum. Herhalde bu iyi bir şeydir. Bunları araştırmak lazım sonrasında. Benim de çok bilgim yok. Burada park yardımı, sesli diyalog sistemi var. Park yardımına bakalım. Arka sensör ses şiddeti, arka sensör uyarı tonu, eğlence sistemi ses seviyesi. Ha tamam. Bunu geri vitese taktığınız zaman müziği ne kadar kısayım diyor ya da müzik aynı mı kalsın diyor. Onu ayarlıyorsun. Tamam, onu anladım. Burada işte baslar, tizler, mizler var. Geç ablacığım. Geç ablacığım. Var ya, tam zamanındayız şu an. Böyle trafikten tam kurtulma şeyindeyiz. Geç ablacığım, sen de geç. Geç ablacığım. Kimse gerilmesin, kavga etmeyelim. Havada maşallah yani var ya, çok güzel. Gönlümde şu an bir şuradan kabriyo ile aşağı inmek vardı. Allah nasip eder mi bilmiyorum bu yaza. Nasip ederse, güzel uyguna bir otomobil gelirse, böyle çok da masraf etmeyeceğim bir araba gelirse güzel bir kabriyoya binmek isterim. Bu 36 da olabilir, 46 da olabilir, E93 de olabilir. E93 daha farklı bir kafa. E46 tam ortada yani, böyle ne bileyim, ama 36 kabriyonun zevki bambaşkadır. O yani M50, M52'nin sesi falan bambaşka. 36 kabriyolarımıza çok bindik yani. Kanalda da videoları vardır. Bilmeyen arkadaşlar izleyebilir. 36 kabriyolarla böyle bir gün geçirdiğimiz güzel videolar vardı. Hadi arkadaşlar, burada çok bekledik. Bir de şu otobüs muhabbetleri artık gerçekten Ankara'da çekilmez bir trafik moduna büründü yani. İstanbul'dan hiçbir farkı yok diyebilirim. Yine İstanbul tabii daha fenadır da burası da abla yürü yürü, araya otobüs girecek. Buranın ışığı çok kısa, inşallah yetişebiliriz. Ama önümüzdeki şu abla biraz sıkıntılı gidiyormuş gibi. Abla bak işte. Şimdi buna burada küfür etsek yeri değil mi? Buna burada arkadaşlar, buna küfür etsek yeri değil. Acayip sinirlendim şu an. Çılgın küfür edesim var ama etmeyeceğim.
Sakin, sakin, sakin. Arabayı inince dıştan size gösteririm otoparkın orada. Vallahi birazcık daha susuyormuş gibi oldum herhalde. Öyle açtım trafikte gelirken birazcık muhabbet edelim sizle diye. Şuradan aşağı şöyle gideriz şimdi. Demetevler tarafındayız. Abi çok kalabalık. Vallahi bayağı kalabalık yani. Arabanın sesini duyuyor musunuz? Çalışma sesini bilmiyorum duyuyor musunuz da. Güzel yani, sessiz, çok sesli değil. Yani bizim diğer dizellerden sonra. Geç babacım sen de. Müebbet dedik ha. Harbiden müebbet dedik. Bu nasıl trafik baba, hadi ya. Arabanın ivmelenmesi falan da güzel dostlar. Kalkışta böyle gazlaması falan filan bayağı iyi yani. Onu söyleyebilirim size. Eğer orijinal olarak biniyorsanız ön takımı falan da güzel arabanın. Rüzgar olarak, rüzgar alma olarak falan da söyleyeyim size. İyi ya. İyi iyi. İyi. Bu bana bu yaz gittiğim manuel bir tane Scirocco'muz vardı. Takip eden arkadaşlar hatırlar. Makyajlı kasa. Kanalda videosu var onun da. Onun hissiyatını verdi. O da çok düzgün bir otomobildi. Bir şey denedim de basıp çekiyorum ya. Böyle garip garip seslerin hayranıyımdır yani. Arabayı çok dinlerim ya. Acayip derecede arabayı dinlerim yani. Hop. Şuralardan kayacağız gideceğiz ya. Baba bak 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 bak. Arkana niye bakmıyorum birader? Elinde telefon var lavuğun zaten. Evet dostlar, şöyle dışarıdan göstereyim. Şu led farlar falan benim bayağı hoşuma gidiyor. Önden de şu şekilde şöyle göstereyim. Jant lastiğimiz kötü. Benim hoşuma gitmiyor bu jant lastik. İşte panjur manjur cart curt falan filan. Çok hoşuma gitmiyor benim o jant lastik. Arkadan duruş da şu şekilde. Gerçi videonun başında zaten var. Şöyle arka kısmını falan göstereyim.
Hepsi kendime, tüm yazılan gönülden.
İç kısmı da şu şekilde. Şunu hemen bir kısalım şuradan. Tespiğimiz düşmüş. Şu görsel bayağı güzel dostlar. Onu söyleyebilirim size. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Şöyle oturduğunuz zaman da hop. Şunu da kısalım. Şöyle baktığınız zaman. Evet. Şöyle bir Audi muhabbeti yaptık. Aslında otomobili çok anlatmadım size. Çünkü çok da anlatılacak bir şey yok. Biliyorsunuz kanalda teknik veriler üzerine konuşmuyoruz. Öyle ne hissediyorsam, arabayla ilgili o an aklıma ne geliyorsa onlardan bahsediyorum. Teknik veri istiyorsanız zaten kıyamet gibi kanal var. Hepsinden ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi, video yorum yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kolay tutarsınız umarım tutan arkadaşlar oruçlarını. İlerleyen süreçte böyle denk geldikçe otomobillerin videolarını çekmeye devam edeceğiz. Aslında çevremde çok iyi arabalar var. Gerçekten egzotik arabalar da var. Süper sport arabalar var. Çok ciddi makinelere, 2JZ'lere falan binen arkadaşlarım, abilerim, dostlarım var. Ama işte her zaman kamera elde böyle gezerken işte çekelim olmuyor. Bugün böyle trafikte sıkıldım. Beraber gidelim diye hemen bir kamera açtım. Yine onlarda da böyle bir dışarı çıktığımızda, tur atma yaptığımızda falan artık sık sık video atmaya çalışacağım. Onlarla da videoları çekeriz yine ya. Zaten yurt dışına falan gittiğimde de artık video çekiyorum. Kanala bir iki tane video attım ama kanal kapalı olduğu için izlenmesi ve keşfete düşme oranı olmadı. Olsun, dursun orada hatıra. Yeni videoları inşallah. Haydi Allah'a emanet.